Çanakkale Belediyesi Altın Yıllar Yaşam Merkezi yarınlarımızın büyüğü, geleceğimiz olan çocuklarımız tarafından sık sık ziyaret ediliyor. Son olarak Kumkale Ortaokulu Çocuk Hakları, Demokrasi ve İnsan Hakları Kulübü öğrencilerini ağırlayan Altın Yıllar Yaşam Merkezi kullanıcıları öğrencileriyle birlikte keyifli vakit geçirdi. Toplum hizmeti çalışmaları kapsamında kulüp danışman öğretmenleri Aysel Taşkıran ve müdür yardımcısı Güner Varol ile büyüklerin hatırını sorup onlarla sohbet eden öğrenciler, büyüklerinin gerçekleştirdikleri faaliyetleri izledi. Figen Şinasi Bayraktar Okulu öğrencileri de Altın Yıllar Yaşam Merkezi'ni ziyaret eden bir başka grup oldu. Büyükleriyle Beyin Sporları Atölyesi kapsamında Milli Hakem ve Satranç Antrenörü Şenay Danışan önderliğinde satranç oynayan öğrenciler, kuşaklar arası verimli ve güzel bir paylaşımda bulunmanın mutluluğunu yaşadı. Altın Yıllar Yaşam Merkezi çalışanları ziyaret edilmenin memnuniyetini ve teşekkürlerini Figen Şinasi Bayraktar Okul Müdürü Meral Tüfekçi'ye iade ziyarette bulunarak dile getirdi.